Baba olmayı beceremeyenler tanrı olmayı da beceremezler. Titanlar bilge değildi. Onları bir sürü gibi güden kralları dedem de babam da bilge değildi. Onların ardı sıra gelen biz tanrılar da bilge değiliz. Evet, her tanrı her şeyi bilemez. İçimizden çok azı bu mertebeye ulaşır. Bilgelik yaşanılmış olanı anlamakla başlar. Ki zaten geçmişi bilmeyen bugünü kavrayamaz. O yüzden kahinler gelecekten çok geçmişte neler olduğuna bakarlar. Geçmiş, geleceği içinde saklayan sırlarla dolu bir aynadır. Eğer o aynaya yeterince bakarsan zamanın sırrını da görürsün. Hayatın manasını da. Ve elbette çocuklar aynaya baktıklarında kendileriyle değil babalarıyla karşılaşırlar. Kendilerini gördüklerini sanmalarına rağmen o saydamlıkla duran babalarıdır aslında. Zaman aktıkça farkına varacaklardır bu hakikatin. Babalarımız unuttuğumuzu zannettiğimiz ama hiçbir zaman silinmeyecek buruk bir anı olarak hep yaşayacaktır zihnimizde. Onlar karşımızda, gözümüzde, boyumuzda, posumuzda, aklımızda ve yüreğimizdedirler. Kudretleri güç verir bize. Şefkatleri yüreğimizi yumuşatır. Zalimlikleri korkak yapar bizi ve acımasız. Cesaretleri ruhumuzu yüceltir. Ötleklikleri küçültür. Velhasıl iyilik ve kötülük, bencillik ve fedakarlık, ne kadar karşıtlık varsa ruhumuzda, hangisinin galip geleceğine babamızın şahsiyetiyle alakalıdır. Ve ister titan olsun, ister dev, ister tanrı olsun, ister insan fark etmez. Eğer baba kötüyse, korkaksa, sevgisizse, şefkatten yoksunsa, bir çırpıda çıkarıveriyorsa evlatlarını gözden, hiç iyilik beklemeyin o çocuklardan. Tanrıların kralı olarak bunu bilir, bunu söylerim. Çünkü bunu yaşadım.
Babam Kronos'ta yaşadı. Ama korku bazen kör ediyor. Hem aklı hem de yüreği. Kınadıklarımıza dönüşüyoruz. Zorlu savaşlarda yendiklerimize, hayatımızı cehenneme çeviren seleflerimize, doğmuş ve doğacak çocuklarıma ant olsun ki bu hususta asla yalan söylemeyeceğim. Mavi gökyüzüne, yeşil denize ve kırmızı toprağa ant olsun ki Olympus'un en yüce tahtında oturan saklanmayacaktır. Hiçbir zaman hakikati. Ve evet, herkes biliyor. Ben de yaptım aynı hatayı. Babam gibi, dedem gibi. Ben de akılsızca hareket ettim. Zalimce davrandım zaman zaman. Hatta bu yüzden ilk çocuğumun, ilk göz bebeğimin, ilk kızımın doğumuna engel olacaktım neredeyse. İnkara gelinmez. Ben de bir erkeğim. Hep sevdim dişileri. Titan olsun, tanrı olsun, insan olsun, büyük zevk aldım onların güzelliklerini seyretmekten. Saçlarına dokunmaktan, yanaklarını koklamaktan, dudaklarının lezzetini tatmaktan, o tatlı fısıltıları dinlemekten ve elbette her iyi sevişmenin bir de ödülü vardır tanrılardan gelen. Bebek, yani bir can, hayatın devamı. İlk aşkım, ilk eşim, ilk göz ağrım Metis'ti. Okeanos'la Tethys'in kızıydı. Babası ve annesi damar damar sardıkları için her yanı, akmadıkları ova, vadi, dağ bırakmadıkları için yeryüzünde ne yaşanıyorsa hepsinin tanığı olmuştu. Gönlümün yoldaşı. Ne yaşanıyorsa hepsinin tanığı olmuştu. Gönlümün yoldaşı bu tanrıça. Sözleri kıymetliydi, davranışları hikmetli, bedeni görkemli. Bir tanrı bir tanrıçayı nasıl severse öyle seviyordum Metis'i. Ve o da sadık bir tanrıça gibi bağlıydı bana. Ve işin içinden çıkamadığımda akıl verirdi. Karanlık gecelerde kaybolduğumda hep yol gösterirdi. Öfkemi zekayla dengelediysem, gücümü adaletle sınırladıysam onun yüzü suyu hürmetinedir. Baştan beri hep yanımdaydı. Babam Kronos'u yendiğimde midesinden kardeşimi kurtarmak için bunaltıcı iksirini bana veren de ilk evladımı, canımın canı Athena'yı armağan eden de Metis'ti. Çok gençtim, tecrübesizdim ve yüreğim korkularla doluydu. Titanları yenmiştim ama çok düşmanım vardı.
Kara gözlü çocuğun söylediklerini hatırladım. İnsanlara dikkat et Zeus demişti. Onlar yeryüzünün en güvenilmez mahluklarıdır. Sadece insanlar mı? Benimle aynı soydan gelenlerin de gözü tahtımdaydı. Tartaros'a kapattıklarım duvarları zorlamaya sürdürüyorlardı yerin 7 kat dibinde. Tunçtan kapıları omuzlarıyla ittiriyorlardı. Yeniden yeryüzüne çıkmak, tahtımı almak için çabalıyorlardı. Uğursuz seslerini, homurdamalarını da Olimpiyas'ta duyuyordum. İşte o sebepten hata yaptım. Babam Kronos gibi ben de korkuya kapıldım. Ben de doğanların beni yok edeceğini sandım. Dedem Uranus'un lafına kandım. O bana şöyle söylemişti. Uyanık ol Zeus. Herkesin gözü tahtında. Uyanık ol Zeus. Bir kızın olacak Metis'ten. Ardından bir de oğlun. Sen nasıl indirdiysen babanı tahtından, nasıl aldıysan tacını başından, baban Kronos nasıl indirdiyse beni tahtımdan, nasıl aldıysa tacımı başından, bu çocuk da aynısını yapacak sana. Sevmesen de bunu, babanın çocuklarına yaptığını yapmalısın. İşini şansa bırakmamalısın. İyi ya da kötü. Bütün ihtimalleri kaldırmalısın ortadan. O yüzden hamile karını, biricik aşkını karnındaki bebekle birlikte yutmalısın. Metis'teki dişi titanların en akıllısıdır. En basiretlisi, en bilgisidir. Evet, evet sana aşıktır delicesine. Sana bağlıdır bir kul tanrıya nasıl bağlıysa. Ama evladı söz konusu olursa hiç kuşkun olmasın. O da annen gibi davranacaktır. Kocasından değil, çocuğunun yanında yer alacaktır. Böyle dedi ve aklımı çeldi. Böyle dedi ve yüreğime kuşkular doldurdu. Ve ben tecrübesiz Zeus ve ben akılsız Zeus uydum onun sözlerine. Ve canımın içi sevgilim, biricik aşkım Metis'i güzel sözlere kandırıp indirdim mideme. Tanrıların kralı da olsan dur diyemiyorsun bazen kadere. Nitekim bu çirkin hatamın ardından korkunç bir baş ağrısı tuttu beni. Ne oldu demeye kalmadan bir de yumru belirdi.
Öyle acı veriyordu ki katlanamıyordum. Ama tuttum kendimi. Böyle görkemli olurmuş tanrıların hastalığı diyerek dayanmaya çalıştım. Ölüm yoktu ya ucunda. Nasıl olsa geçer diye kendimi avuttum. Fakat azalmak şöyle dursun. Yumru büyüdükçe ağrı da çoğaldı. Dayanılmaz bir hal aldı. Çağırdım sonunda bizim demirci tanrıyı. Dedim ki, gel Hapinatos, gel. Al ve gel en keskin baltanı. Vur şu alnıma. Çekindi. Yapamam yüce Zeus. Bugün vur alnıma dersin. Yarın niye vurdun deyip kaldırıp atarsın beni Olimpos'tan aşağı. Ben ona dedim ki, hayır, yapmam. Yapamam uğursuz topal. Sana söz, sana tanrı sözü. Getir şu keskin baltanı ve vur alnıma. Zeus'a kim karşı gelmiş ki? Bu demirci ustası karşı gelebilsin. Çaresiz uydu emrime ve vurunca keskin baltasını iki kaşımın ortasına, anında kesildi beynimin sarsan acı. Derinden bir iç çektim. Şükrettim benden başka kutsal olan ne varsa. Açtım gözlerimi. Bir de ne göreyim. Karşımda filiz gibi bir kız. Mavi gözleri, durgun yüzü ve elinde mızrağıyla öylece gülümsemekte. O zaman fark ettim yaptığım hatayı ve sevgiyle bağrıma bastım evladımı. Ve fısıldadım kulağına. Dedim ki, hoş geldin kızım, hoş geldin. Ve Athena adını verdim ona. Ve bir kez daha fısıldadım kulağına. Şefkat ve merhametle. Hoş geldin Athena. Hoş geldin kızım, tanrılar dünyasına. Derin derin içime çektim. İçime çektim kokusunu. İnkar etmiyorum. En sevdiğim çocuğumdur Athena. Gözümden bile sakınırım. Güzelliğiyle, cesaretiyle, zekasıyla her zaman gurur duyduğum, akıl aldım ondan daraldığımda. Fikrini sorduğum, en çetin meselelerle karşılaştığımda. Ama hiç şımartmadım onu. Öteki tanrılarla bir tuttum. Kayırırsam da kimi zaman adalet terazisini hiç bozmadım. Misal, abim yüce Poseidon.
Onunla kapıştıkları zaman Atika Yarımadası yüzünden yarıştıkları zaman kıran kırana kim sahip olacak diye o güzel şehre. Asla tek başıma karar vermedim. Topladım tanrıları huzuruna ve seslendim. Biri kardeşim, diğeri kızım olan iki yarışmacıya. Onlara dedim ki, madem insanların yaptığı gibi bu şehri istiyorsunuz, o zaman yararlı armağanlar vermelisiniz orada yaşayanlara ki o şehri hak edebilirsiniz. Gösterin marifetlerinizi. Bu tanrısal kurula onlar karar versin. Bu şehrin tanrısının kim olacağına onlar karar versin. Poseidon ve Athena ikisi de makul buldu önerimi ve birbiri ardına sıralamaya başladılar tanrısal marifetlerini. Önce kudretli abim çıktı ortaya. Elinde muhteşem yabasıyla adeta meydan okuyarak dikildi kurulun karşısına. Yüzüme bile bakmadan kendinden emin bir hareketiyle güzel mi güzel, güçlü mü güçlü, hızlı mı hızlı bir at sundu bizlere. Ben dahil bütün tanrıların aklı gitti o güzelim yaratığa. O atla bütün savaşları kazanabilirdiniz. Bütün yarışlarda galip gelebilirdiniz. Ve haklı olarak övünebilirdiniz bu mahluk benim diye. Ve at arka ayaklarının üzerinde zafer kazanmış bir komutan gibi şahlanırken güneşe karşı eyvah dedim içimde. Bizim Athena kaybetti şimdiden. Ne yalan söyleyeyim, üzüldüm kızım için. Yine de heyecanla beklemeye başladım. Gök gözlü tanrıçanın göstereceği marifetini. Athena kudretli amcası gibi öyle afra tafra afra taraflarıyla çıkmadı kurulun önüne. Sakince geldi ortaya. Ne kalkanı vardı elinde ne de mızrağı. İki avucunun arasında yeşil bir fide tutuyordu. Usulca gülümsedi hepimize ve dedi ki, "Kudretli amcam, atına bayıldım. Güzel hayvan gerçekten. Belki de güçlü, belki de savaşlarda çok işe yarar. Zaferden zafere koşturur insanı. Barış zamanında saygınlık getirir üzerine binenlere. Kral olsun yahut köle. Her kişi bu hayvanın sahibi olmak ister. Ama herkese nasip olmaz bu güzelliğe binmek. Zenginlik gerekir. Soylu varlıklı olmak gerekir. Zafer getirmesi için savaş gerekir. Yani ölüm, yani yıkım, yani acı. Ben de sevdim bu atı. Ama daha yararlı bir şey lazım insanlara.
Hem de çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine, varlısından yoksuluna. Hem barışı hatırlatacak, hem barışı çağrıştıracak, hem de barışı anımsatacak. Yiyecek olacak da karın doyursun. Ağaç olacak ki gölgesinde uyunsun. Üstelik yüzyıllarca sürsün ömrü. Ve insanlar yaşadıkça ölmez ağacı densin adına ve kutsal taneler dökülsün dallarından. Böyle dedi ve elindeki fideyi Olympus'un bereketli toprağına dikti. Bir anda kocaman bir ağaç belirdi sarayın bahçesinde. Yapraklarında yeşilin bin bir tonu, dallarında besili taneleri. Ve bu ağaca zeytin dedi. Ne kadar tanrı varsa huzurunda, elbette Popenos'un dışında. Hatta insanların düşmanı Ares'in bile hem aklını hem de kalbini çeldi. Abimden başka ellerin hepsi kızım için yükseldi. İşte o kadim şehir böylece Athena'ya ait oldu. Ve o şehirdeki insanların en yüksek tepeye kızım için kocaman bir tapınak kurdular. Ve ben ve bir kez daha bela okudum dedem Uranus'a ve oğlu Kronus'a. Baba olmayı başaramadıkları için. Ve en sert mermere derin harflerle kazıdım o keskin hakikati. Ve dedim ki, baba olmayı beceremeyenler tanrı olmayı da beceremezler. Ve onlar her türlü vahşeti ve aşağılanmayı da hak ederler.